Akciğer kanseri nedeniyle ameliyat ettiğimiz hastalardan gelen sık sorulardan biri de hocam ne zaman uçabilirim? Genellikle hastalarımıza 4-6 hafta sonra doktor kontrolünden sonra uçmalarını önermekteyiz. Ancak bu süre hastanın genel sağlık durumu, iyileşme süresi ve ameliyatın şekline göre değişebilir. Hastanın uçak yolculuğuna çıkmadan önce mutlaka ameliyat eden hekimi tarafından görülmesi önemlidir. Doktor hastanın durumunu değerlendirerek seyahat için uygun olup olmadığına karar verecektir. Ayrıca uzun süreli oturma, hava basıncı değişiklikleri ve oksijen ihtiyacı gibi faktörler de göz önünde bulundurulmalıdır. Hastanın solunum problemi varsa veya ek oksijen ihtiyacı varsa uçak seyahati öncesinde bu durum hakkında havayolu şirketiyle iletişime geçmek önemlidir. Uçak yolculuğu yapmadan önce hastanın sağlık durumunu ve seyahatle ilgili tüm riskleri değerlendirmek için doktoruyla detaylı bir görüşme yapmasını önermekteyim.